Bu kentin hazinesi, bereketli toprağı, insanı, esnafı, tüccarıydı. Hep birlikte el ele verirlerse, alın terlerini çağdaşlıkla buluştururlarsa, sadece büyümeyecek, bir başak gibi olgunlaşıp çok kıymetli bir buğdaya dönüşeceklerdi. Bir başağından bin olan buğdaydır aile. Aile demek, köklerini bilmek, köklerine sımsıkı sarılmak demektir. Başlangıcını bilmek demektir aile. Bizim büyük ailemizin başlangıcıysa bundan tam 140 yıl öncesine dayanıyor. İçinde vatan sevgisinin, azmin, çalışmanın, kendine güvenin öyküsü olan bir hikaye. İstanbul Ticaret Odası, bir buğday tanesi gibi başladığı serüvende 140 yıl soluksuz çalıştı. Geleneklerle yenilikleri harmanlayarak daha da büyük bir aile oldu. Gücünü toprağından ve insanından aldı. Kahramanı Türkiye olan tüm çocuklara, o çocuklara büyürken yol gösteren milyonlarca ticaret insanına, başarılarla ve yeniliklerle dolu nice 140 yıllara.